Kur'an-ı Kerim'de İsrailoğullarının Filistin hakkında ne düşündüğüyle ilgili Maide suresi 21, 22 ve 23. ayet-i kerimeleri birlikte bir mütalaa edelim inşallah. Yüce Rabbimiz okuduğumuz ayet-i kerimeleri murad-ı ilahi doğrultusunda en iyi bir şekilde anlayabilmeyi, en iyi bir şekilde yaşayıp fiili olarak yaşayabilmeyi ve tüm Müslümanlara bu hakikatları ulaştırabilmeyi ayet-i kerimeler doğrultusunda maddi ve manevi tüm fedakarlıkları göstererek ayet-i kerimeleri yaşayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Maide suresi 21. ayet-i kerimede Rabbimiz Musa aleyhisselamın kavmine şöyle söylediğini buyuruyor. Diyor ki ey kavmim, Allah'ın size yazdığı kutsal topraklara girin. Geriye dönmeyin, yoksa kayba uğrarsınız. Bunu Yahudiler bugün nasıl anlıyor? Yahudilerin inancına göre de malumunuz kutsal topraklar, Arz-ı Mevud ya da Büyük İsrail projesi dediğimiz proje var. Bunu bugün Yahudiler nasıl anlıyor? Bunları şu şekilde anlıyor. Bugün baktığımızda Türkiye'yi bile kapsayan bir Büyük Orta Doğu projeleri var. İşte onların girmek istediği, Musa Aleyhisselam'ın girinden kastettiği topraklar bu topraklar. Peki ayet-i kerime nasıl devam ediyor? Şu şekilde devam ediyor. Onlar da, bak Yahudiler de, İsrailoğulları da Musa Aleyhisselam'a ne dedi? Bak onlar da ey Musa, orada zorba, zorba bir kavim var. Bak orada zorba bir kavim var. Onlar oradan çıkmadıkça biz oraya asla giremeyiz. Eğer oradan çıkarlarsa şüphesiz biz de gireriz dediler. Sonra ki ayet 23. ayet Maide suresi, Allah'tan korkan ve Allah'ın kendilerine nimet verdiği iki adam şöyle dedi. Onların üzerine kapıdan girin. Bak onların üzerine kapıdan girin. Oradan girerseniz, bak oradan girerseniz, yani kapıdan girerseniz muhakkak galip gelirsiniz. Bak, muhakkak galip gelirsiniz. Bak, galip gelmek neye bağlı? Kapıdan girmeye bağlı. Bak ayet-i kerimede. Bak, kutsal toprakları ele geçirmenin sırrı neydi? Bak kapıdan girmekte. Bak, eğer layıkıyla inanıyorsanız, bak eğer layıkıyla inanıyorsanız yalnız Allah'a dayanın. Şimdi biz Müslümanlar, bak bu ayet-i kerime suresinde okuyorum ha, Tevrat'tan okumuyorum bak. Biz bugün şunu düşünmemiz lazım. Bak bunu elin Yahudisi düşünmüş. Bak şu ayet-i kerimeyi bizden iyi okumuş, mütalaa etmiş ve bizim üzerimize uyguluyor. Nasıl uyguluyor? Bak kapıdan girme manasını bizim bugün düşünmemiz lazım. Kapıdan hücum etme manası nasıl olur?
Biz bugün markete gittiğimizde elimize aldığımız ürünler, temizlik malzemesinden, gıdasından, yemesinden, içmesinden ürünlerin yüzde kaçı Yahudi malı? Bak alıyoruz, bak kapıdan giriyor. Bugün ülkemize soktuğumuz teknolojik cihazlardan, onlardan, bunlardan, şunlardan yüzde kaçı Yahudi malı? Bugün telefonumuzdan tut, telefonumuzun içindeki uygulamalardan tut, yüzde kaçı Yahudi malı? Bak bunların hepsini düşündüğümüzde bak hepsi bizim kapıdan evimize soktuğumuz, kapıdan cebimize soktuğumuz şeylerle bizi mağlup ediyorlar. Bak, kapıdan soktuğumuz şeylerle ne yapıyorlar? Bizleri kuşatmışlar ve bize üstün geliyor. Allah-u Teala bu ayet-i kerimeleri en iyi bir şekilde anlayan kullarından olabilmeyi cümlemize nasip eylesin.